Eğer onlar açsa onlara yiyecek veririz. Eğer onlar çıplaksa onları giydiririz. Eğer onlar hastaysa onları her gün ziyaret ederiz. Eğer onlar evsizse onlara bir ev veririz. Eğer ayda bir fakir varsa biz oraya da gideceğiz. Uzun süredir hayvan gibi yaşıyoruz ama bir melek gibi öleceğim. Tanrı ile yüz yüze geldiğimizde ne denli sevdiğimiz ölçüsüyle yargılanacağız. Sevgi, kendini kurban edebilmektir. Başkaları için yaşanmayan hayat, hayat değildir. İlahi bir desteğe güveniyorum. İhtiyacımız olan her şeyi doğru zamanda, hiç güçlük çekmeden daima aldık. Ben çalışmalarımızın Tanrı'nın koruyuculuğunun bir parçası olduğuna inanıyorum. Dünyayı sadece sevgi kurtarır. Sevgi için çalışalım. Yalnız kalmak ve sevilmediğini bilmek bir insanın yaşayabileceği en büyük yoksulluktur. Ve bu, Tanrı'nın bize olan sevgisinin büyüklüğüdür. Bize yaptığımız sevgi işleri için kutsal olma fırsatını verir. Çünkü kutsallık az sayıda kişi için lüks değildir. Bu senin ve benim için çok basit bir görev. Siz, sizin konumunuzda ve işinizde, ben ve diğerleri, her birimiz işte Tanrı'ya şeref sözümüzü verdiğimiz hayatta. Yaptığım şey bir okyanusun ortasında bir damla ama onsuz okyanus daha küçük olacak. Eğer gerçekten sevmek istiyorsak nasıl affedeceğimizi öğrenmeliyiz. Birbirimizle daima gülümseyerek buluşalım. Çünkü gülümseme sevginin başlangıcıdır. Size gelen hiç kimsenin daha iyi ve daha mutlu olmadan gitmesine izin vermeyin. Şu an mutlu ol, bu kadar yeter. Her an ihtiyacımız olan tek şey bu, daha fazlası değil.
Mucize, bizim bunu yapmamızda değil, yaptığımız için mutlu olmamızdadır. Tanrı'nın bana taşıyamayacağım bir yükü yollamayacağını biliyorum. Sadece bana bu kadar güvenmeseydi diyorum. Eğer insanları yargılarsan onları sevecek vaktin kalmaz. Paradoksu çözdüm. Eğer acıyana kadar severseniz artık acı duymaz olursunuz ve geriye sadece sevgi kalır. Gözlerim mutlu. Çünkü ellerim birçok gözyaşını kuruluyor. Her insan, Hindu, Musevi, Müslüman, Hristiyan, herkes sevmek ve sevilmek için yaratılmıştır. Hangi ırktan ya da hangi dinden olduğu önemli değildir. Her adam, her kadın, her çocuk Tanrı'nın evladıdır ve onun imgesinde, benzerliğinde yaratılmıştır. İnsan, kardeşimizde gördüğümüz Tanrı'dır. Tanrı, dünyayı sizin ve benim aracılığımla insanlara dokunuş biçimimiz, başkalarına bir şeyleri sunuş şeklimiz, birbirimizi sevme biçimimizle seviyor. Sevgiyi bizim aracılığımızla hayata geçirmek onun üslubudur. Sevgi eyleme geçmelidir. Ne kadar küçük olursa olsun, her türlü sevgi eylemi barış için bir iştir. Tanrı'ya olan sevgimizi canlı eyleme dönüştürmeliyiz. Asla sayılar için endişelenmeyin. Her seferinde bir kişiye yardım edin ve her zaman size en yakın olanla başlayın. Önemli olan ne olduğu değil, verenlerle olan sevgidir. Yardım eden eller, dua eden dudaklardan daha kutsaldır. Fakir bir insan açlıktan öldüğünde bunun nedeni Tanrı'nın onu umursamaması değil. Çünkü ne sen ne de ben ona ihtiyacı olanı vermek istemedik. İyi insanlar sevgimizi hak eder. Kötü insanların buna ihtiyacı var.
Küçük şeylere sadık olun. Çünkü gücünüz orada yaşıyor. Sevgi eksikliği tüm yoksulluğun en büyüğüdür. Ben sadece Tanrı'nın elinde bir kalemim ve o yazıyor. Sevgi eksikliği tüm yoksulluğun en büyüğüdür. Tanrı sessizlikte tezahür eder. Liderleri beklemeyin. Kendiniz yapın. Tek tek yapın. İnsanları aramalıyız. Çünkü ekmek veya arkadaşlık için aç olabilirler. Kibar kelimeler kısa ve konuşması kolay olabilir. Ancak yankıları etkili bir şekilde sonsuzdur. Yaptığın şeyi yapamam, yaptığımı yapamazsın. Ama birlikte Tanrı için güzel bir şey yapıyoruz. Sınırsız sevgiyle yapılan küçük şeyler değerlidir. Ne yaptığımız değil, yaparken ne kadar sevgiyle yaptığımız önemlidir. Ne verdiğimiz değil, verirken ne kadar sevgiyle verdiğimiz önemlidir. Ve Tanrı için hiçbir şey küçük değildir. Bakın, ben asla dünyayı değiştirebileceğimi düşünmedim. Tanrı'nın sevgisini yansıtabilecek temiz bir su damlası olmaya çalıştım sadece. Sizce bu az mı? Siz de temiz bir su damlası olmaya çalışın. Böylelikle iki kişi oluruz. Eğer evliyseniz eşinize de söyleyin, böylece üç kişi oluruz. Çocuklarınız varsa onlara da söyleyin, böylelikle çoğalırız. Beklentisiz sevmek gerek. Sevginin kendisi için bir şeyler yapmak gerek. Karşılığında alabileceklerin için değil. Eğer herhangi bir karşılık bekleyecek olursan bu sevgi değildir. Gerçek sevgi kayıtsız şartsız ve beklentisizdir. Bedeli ne olursa olsun vermelisin. Sevmek kendini ölçüsüz, şartsız ve pişmanlık duymaksızın vermektir. Güzelliği sevmeyin. Çünkü bir gün biter. Hayranlığı sevmeyin. Bir gün hayal kırıklığına uğrayacaksınız. Para için sevme. Çünkü bir günde bitiyor. Sadece aşk. Çünkü zaman asla açıklanamayan bir aşkla bitemez.
Acılarımız Tanrı'nın nazik okşamalarıdır. Bizi ona dönmeye çağırıyor ve yaşamlarımızı kontrol eden biz değiliz. Ancak Tanrı'nın kontrolde olduğunu ve ona tamamen güvenebileceğimizi anlamamızı sağlıyor. Affetmek bir karardır, bir duygu değildir. Çünkü affettiğimizde artık suçu hissetmiyoruz. Daha fazla kızgınlık hissetmiyoruz. Affet, affet. Ruhunu huzura kavuşturacak ve seni rahatsız edecek. Affetmek bedenimizi ve zihnimizi iyileştirmenin en iyi yoludur. Çalışmayı durduramıyorum. Dinlenecek tüm sonsuzluğa sahip olacağım. Sessizliğin meyvesi duadır. Duanın meyvesi inançtır. İmanın meyvesi sevgidir. Sevginin meyvesi hizmettir. Hizmetin meyvesi barıştır. Disiplin, hedefler ve başarılar arasındaki köprüdür. Kalbin derin neşesi, yaşam yolunu gösteren bir mıknatıs gibidir.